İçinden geçeceğim yani burada, onu söyleyeyim.
Ben mi alacağım abi ayağım denk?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İzle o zaman.
<laughs>
Ne alaka?
Yat.
Basit.
Abi adam çantasını falan çıkartıyor. Oğlum sen ne kadar eziksin lan. O ne?
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceden bir drop shot atabiliyorduk ve PUBG Mobile buna önlem alıp hani bunu kaldırmıştı. Hani eski oyuncular ne demek istediğimi umarım anlamıştır. Yeni güncellemede arkadaşlar drop shot'ı bazı WoW'lara falan getirmişler. Biz de Vural abiyle bunu deneyeceğiz. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bu arada şu anki oynayacağımız WoW Vural abi özel tasarlanmış bir WoW, haberiniz olsun. O zaman videomuza geçelim.
İçinden geçeceğim yani burada, onu söyleyeyim.
Ben mi alacağım abi ayağım denk?
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İzle o zaman. Hazır mısın yenilmeye?
<laughs> Oğlum Kamil, ben Firavun'la çıktım farkındaysan. O kadar ciddiye almıyorum yani.
Ha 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 ha.
Seni bu arada böyle de yenerim de. Seni böyle de yenerim bu arada Luzy.
Aynen abi.
Yenemez miyim?
Öyle mi diyorsun? Yenemezsin abi beni.
Tamam. O bu ne lan Luzy? <laughs> Oğlum yukarıda ben varım.
Abi yukarıda sen varsın, ben oynamam.
Oha. Arkadaşlar bu ne lan? Niye öyle oluyor? Neye bastım da öyle oldu acaba?
Neyse abi başlayalım artık.
Sen mal mısın?
Hayır başlayalım.
Tamam. Okey. Tamam başlayalım kardeşim, sıkıntı yok, tamam ama hainlik yaparak buna karar vermen biraz canımı sıktı, haberin olsun.
Başlayalım.
Ya oğlum inandın mı öyle vurabileceğine cidden ya? Ama ben vururum seni.
Vururum da bug'lı şu an.
Ben seni vururum öyle, haberin olsun.
Öyle mi diyorsun?
Oha!
Ne alaka?
Oha! <laughs> Nasıl oldu öyle bir şey bilmiyorum bu arada. Zıplayarak vurdum. Aha. Oo vallahi vuruyordum. Canın kaç lan, adam gibi söyle.
Canım çok az. Bir.
Ya. Ben ne dedim?
Ben niye yere yatıyorum siz anlamadım ha. <laughs> Bir sorun var ama anlamadım.
Sen bir yatıyorsun abi.
Arkadaşlar bu böyle bir TDM haritasıymış. Yani eski dropshot'ı özleyenler. Eski dropshot'ı özleyenler dostlar girebilir. Abi benim tişörtlerime ne oluyor ya? Tişörtlerimin şu yakası var ya böyle seyreliyor mu bir şey oluyor anlamadım. Şu Luzy'yi şöyle uzaklaştırsam. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun aslında KNT olması gerekiyordu biliyor musun?
Söyle abi. Evet bunu da yaparlar ama ya.
Değil mi? AR'de olmuyor ki.
Oy. Oy.
Ne oldu Luzy? Ne oldu? Ne oldu? Ben oynadım mı zannediyorsun?
Of çok güzel 3 S attım.
İlla oynayıp içinden geçeyim mi?
Oynar mısınız beyefendi?
İlla oynayıp içinden geçeyim mi abicim?
Yani öyle mi diyorsun abi şimdi? Sen içinden mi geçeceksin?
Sen ne olsun istiyorsun? Oyna ve içimden geç mi diyorsun yani abi? Hı? <laughs> Yat oğlum aşağı yat. Yat oğlum aşağı.
Yapacak mısın böyle?
Yat. Yat.
Basit.
Abi adam çantasını falan çıkartıyor. Oğlum sen ne kadar eziksin lan.
<laughs>
Arkadaşlar Firavun'la oynuyorum, adam çantasını mantısını çıkartıyor. Düşün yani. Korku seviyesini düşün.
Ben mi dedim abi Firavun'la oyna?
Korku seviyesini düşün yani Luzy'deki. Oğlum niye zıplıyor çar kendi kendine lan?
Ne?
Çar kendi kendine zıplıyor benim çar ha.
Evet abi o bende de var. Aa bak bana bak bana ne oluyor? Bak mesela zıpladım diye vurdum.
Yat oğlum Luzy. Yat oğlum Luzy yat.
Ya öyle mi abi şimdi illa tryhard yani öyle mi oynayayım?
Yat oğlum Luzy aşağıya.
Bir tek sesler tuhaf geliyor ama.
Oh be, bir tane ES gitse var ya.
Niye duvardan çıkmıyorsun abi sen?
Bir tane ES vuramadım ya. Yat oğlum Luzy yat. Bu sefer vurdum yat.
<clears throat>
Luzy pabucu yarım çık dışarıya oynayalım. Luzy pabucu yarım.
Canı yok ki.
Yo var. Sana bir şey diyeyim mi? En az böyle %30 canım var. <laughs> Lan arada var ya headshot'ı gönderseydim çok güzel olacaktı ya.
Aynen abi.
O ne? Nasıl o kadar uçtun?
<laughs> Vururum ben.
Oğlum nasıl o kadar uçtun bu? Nasıl vurdun demiyorum Kamil.
Yok uçarım ben.
Ha, mal. Beni bir kere bile öyle vuramazsın ama ben seni vurdum.
Mal? Mal derken?
Sen beni bir kere bile öyle vuramazsın ama ben seni vurdum.
Tamam abi öyle olmuş. Ne yapıyorsun abi duvar arkasında?
Aa, sen benim yayınımı izliyorsun.
Hayır.
Ben su içiyordum.
Afiyet olsun abi.
Yat oğlum aşağı Luzy.
Yani şimdi abi böyle pusacak mısın? Anlamadım ki yani.
Yat Luzi, yat Luzi aşağıya yat. Luzi aşağı yat. Yat oğlum Luzi aşağıya.
Aa, anlamsızca karakterim aşırı zıplıyor.
Yat. Yat oğlum Luzi aşağıya yat. Oğlum benim karakterim zıplıyor.
Bak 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 bak.
<laughs> Kamil seni. Oha, koruman kaç saniye oğlum? Koruman geçmiştir diye pikledim. Koruman hala gitmemişti. Şaka mı lan bu?
Gitmez. Ya ben niye zıplıyorum?
<laughs> Kötü. Şu an kaç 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 olduğunu da bakamıyoruz.
Solda yazıyor.
Oy! Yat oğlum bize yat. Yat oğlum bize.
Pus abi.
Yat. Ne, bir pustun mu?
Pus abi. Pus.
Tamam. Tamam, ağlamaya devam edebilirsin.
Yok ağlamıyorum pus.
Al be.
Aynen abi.
Geliyorum, kaçacak delik arayayım. <laughs> Oo!
Ne alaka?
Böyle çakarlar. Vural Üzül drop shot haritasında. Siftah yaparlar. 5 puanı basıyorum.
Bu niye bu kadar erken bitti?
Siftah yaparlar.
Bu çok erken bitti ama.
Bu haritada Luzy'ye basmak paha biçilemez.
Abi ne yazıyorsun sen abi?
Teşekkürler Kaan. Ne oldu oğlum?
Abi?
Ne var oğlum?
Ne oluyor şu an? Ne izliyorsun?
Ne dedin sanki ya?